Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, bir yedi Temmuz haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, Güneş burcunuzda ilerliyor. Bu hafta doğan tüm yengeç burçlarının da doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size. Yükselen yengeçlerimiz, evet, güneş enerjinizi arttırıyor. Dikkat çekiyorsunuz, parlıyorsunuz ve sizin için yılın en önemli dönemlerinden birisi. Hafta sonu altı Temmuz'da burcunuzda çok önemli bir yeni ay doğacak. Hafta genelinde aslında ay ışığını yavaş yavaş kapatırken bu yeni aya hazırlanıyoruz. Pazartesi ve salı günü ay Boğa burcunda olacak. Güven arıyoruz, huzur arıyoruz. Biraz keyfe, zevklere böyle düşkünlük olabilir. İştahınız artabilir. Arkadaşlarla toplantılarınız olabilir, yemek davetleriniz olabilir. Keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Merkür hafta başı Neptün'le güzel bir açı yapacak burcunuzdan. Bu da sizin sezgilerinizi, yaratıcı, yaratıcılığınızı arttırıyor. Sanatsal ortamlara dahil olabilirsiniz. Böyle ilişkilerde empati, yardımlaşma temaları öne çıkıyor. Sosyal alanlarda, toplumsal alanlarda da böyle bir e, mesela bir organizasyona katılmanız, bir aktivite içerisinde olmanız mümkün görünüyor. E, mutlaka böyle bir maneviyata yönelmek size e, huzur verecektir. Hayatınıza bir sanatsal etkinlik katmak haftanın genelinde denge verecektir. Venüs de burcunuzda güzellik, estetik, kişisel bakım gibi konularda bu dönem daha fazla yarar görüyorsunuz. O yüzden işte saç bakımı yaptırabilirsiniz, giyim kuşam alışverişleriniz olabilir, yaşadığınız, çalıştığınız mekanların düzenlenmesi, güzelleştirilmesi gibi konular olabilir. Bunlar için daha olumlu bir haftadasınız. iki Temmuz'da Merkür Aslan'a geçecek. iki Temmuz'dan itibaren para konuları, ticari konular, iş konularında daha yaratıcı çözümler üretebilirsiniz. Daha özgüvenli hareket edebilirsiniz burada. Ee, ve çarşamba günü Ay İkizler'de, çarşamba ve perşembe günü birazcık dinlenmek, iç dünyanıza yönelmek, yeni ay öncesinde şöyle bir tefekkür etmek için çok güzel zamanlar. Jüpiter'le birleşiyor ay. Manevi enerjinin akışı çok güçlü. Sezgileriniz artabilir. Rüyalarınızda önemli mesajlar alabilirsiniz. Ee, tabii ki burada Jüpiter Aldebaran yıldızıyla birlikte olduğu için önemli bilgiler getirebilir size. Ee, bilinç dışından gelebilir bunlar, özellikle sezgilerle, rehberliklerle gelebilir. Ee, ama e, dürüstlüğe çok dikkat edeceğiz hayatımızda. Böyle yalan, dolan, dürüst, yani ahlak kurallarına çok dikkat edeceğiz. Böyle de bir e, anlamı vardır Aldebaran yıldızının. Dolayısıyla hak edişlerimizle de bizi çok karşılaştırabilir. E, bazı şeyler açığa çıkabilir, görünür hale gelebilir. Ve Cuma'dan itibaren Ay Yengeç Burcu'nda altı Temmuz'da on dört derece Yengeç Burcu'nda Sirius'la birleşen bir yeni ay var. Özellikle bu hafta doğan, altı Temmuz'a yakın doğan yengeçler için çok önemli. Yeni ay ile ilgili bir detaylı video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Bu yeni ay hayatınıza sihirli dokunuşlar getirebilir. Yeni aydan önce şöyle birkaç gün iç dünyanıza yönelmeniz, geçtiğimiz ayı gözden geçirmeniz, geleceğe dair hedeflerinizi belirlemeniz çok doğru olabilir. İçe dönme dönemi, böyle bir sakinleşme dönemi.
Yeni başlangıçlar için yeni ayın doğmasını, önümüzdeki haftayı beklemek daha doğru görünüyor. Bu yeni ay hayatınıza hem manevi anlamda açılımlar, farkındalıklar getirebilir veya iş konuları, kariyer konuları, evlilik gibi ilişkilerle ilgili alanlarda da çok önemli fırsatlar karşınıza çıkarabilir. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.